Vallahi bitirdim. Vallahi bitirdim. Oley. <laughs> Bitirdim. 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 Batu bunu da gör. Yaktım çıranı Batu. <laughs> Vallahi bitirdim. Tower of Hell. Bir kuyu gibi yüksekçe bir kule. Nasıl tasarlanmış bilinmez. Rengarenk kademeleri var. İçinde ışıklı yok edici lazerler var. Labirent gibi parkurlar var. Bir tırmanış. Hiçbir şeyimiz olmadan tırmanıyoruz gökyüzüne doğru. Sanki bir zindandan kaçar gibi. Dimexpress'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda Tower of Light oynayacağız. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Hadi arkadaşlar da var. Devam. Herkes tutturmuş bir Tower of Hell, Tower of Hell. Bu ne ya kardeşim, bak ne güzel oyun var burada. Bak canavar gibi. Oyunda akıyorsun abi. Oyun dediğim böyle olur ya. Kendimi pro gibi hissediyorum. Kendimi kandırıyorum acaba? <laughs> Yok ya arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar fazla böyle böyle şeye gerek yok ya. Alt üstü oyun bu. Ay düşeceğim. Allah gittim. <laughs> Yine gittim. Bana yine zor geldi bu. Ne zaman bitiyormuş. Efsaneymiş. Beğendim ben bu oyunu. Ben artık bunu oynarım. <laughs> Evet. Ayşe'yi de geçtik. Evet sayın seyirciler, şu an çok hızlıyım. Lan dört x yaptılar ya. Hıza bak. Tabi herkes hemen bitiriyor. Herkes pro. Prolar girmesin bu oyuna bak lütfen. Bizim gibi bizim gibi noob'lar oynasın. Dimexpress ile birlikte Tower of Light'ta yarışıyoruz ve şu an herkes başlar. Başlar. <laughs> Go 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 go. Önce başladım ben, avantajlıyım. Evet şu anda çok hızlı gidiyorum. Kendimi pro gibi hissediyorum yahu. Arkadaş ben pro muyum? İşte ya ben bu oyuna daha önce niye gelmedim? Ben bu oyuna niye daha önce gelmedim? Ana ne oluyor? Lan yanlış taraftan çıktık. Eyvah hapı yuttuk. Ulan gitti gitti, eyvah eyvah eyvah. Benim oynadığım oyunlar hep de bozuk parkur denk geliyor zaten. Arkadaşlar benim şanssızlığım size de bulaştı. <laughs> Evet şu anda efsane. Abi yok olmaz. Olmaz, şöyle yandan çarklı yapacağız orayı. Ama nasıl yapacağız ki? Olmaz ki. Mavi geçen yok. Maviyi geçen yok. Evet deminki parkur bozuktu arkadaşlar. Bozuk parkur sonrasında tekrar başlıyor. Başlar. Go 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 go. Evet şu anda en önde. Ay ne oluyor? Ya arkadaş ya bozuk parkurlar. Gözünüzü seveyim yap. Allah yine gittim. Ya dursana Muhammed dur. Muhammed yol ver. Anam. Lan burası ne? Buse YouTuber dur. Önümden çık. Ya bak Ayşe de geldi. Allah'ım ya Rabbim. Hep önümü karartıyorlar. Abi ben de pro muyum neyim ya? Herkesi geçtim ha. Abi bu ne ya? Evet Pro Dimexpress'i görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Kendimi pro gibi hissediyorum. Allah bu ne ya? Lan korkuyorum daha gitmekten. İyi düzgünmüş. Ya dedim döner möner sonra. Döner mi?
Allah ya hayır ya hayır ya. Üf. Ya gelmiştim, bitirmiştim neredeyse ya. Yeşildeydim. Videoyu hızlandırmadım ha bakın. Kesinlikle videoyu hızlandırmadım. Şu anda tamamen kendi hızında oynuyor. Hadi be. Kim birinci oldu? Bizden birinci olan var mı? Allah'ım hadi. Bu sefer birincilik olsun. Allah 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 hücum. Lan parkurların hepsi aynı. Allah çok güzelmiş ya. Abi bu ne ya? Gözünü seveyim ya. İşte bu ya. Pro parkuru bu. Pro. Pro Dimexpress'in parkuru. Ya kızlar göremiyorum. Durun önümden çıkın. Ya at kafası falan. Bak. Abi durun. Bir rahat durun ya. Bak hızlı ben gitmem lazım. Abi bu ne ya? İşte ya parkur dedim ya. Abi çok hoşuma gitti bu oyun ya. Ben bayıldım bu oyuna. Vallahi bayıldım. Kendimi pro gibi hissediyorum. Nereye gideceğiz? Buraya, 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 buraya. Abi ben proyum pro. Ben zaten proymuşum da haberim yokmuş. Abi ben aslında bu oyunun adını şey yaparım arkadaşlar. Tower of Hell diyeceğim buna. <laughs> Nerede yazıyor ki, ismi yazmıyor. Tower of Hell bu. Ana bitirdim mi lan? Ha bitirdim ben. Vallahi bitirdim. Allah bitirdim. Oley. <laughs> Bitirdim. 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 Batu bunu da gör. Yaktım çıranı Batu. <laughs> Vallahi bitirdim. Tower of Hell'de değil ama Tower of Light'ta birinci oldum. <laughs> Bu oyun efsaneymiş. <laughs> Ben bu oyuna bayıldım. Peki ben bu oyuna bayıldım ya. Bir de beni bayıltan oyun var ama hala seviyorum. Bir de onu görün.
Tower of Hell. Bir kuyu gibi yüksekçe bir kule. Nasıl tasarlanmış bilinmez. Rengarenk kademeleri var. İçinde ışıklı yok edici lazerler var. Labirent gibi parkurlar var. Bir tırmanış. Hiçbir şeyimiz olmadan tırmanıyoruz gökyüzüne doğru. Sanki bir zindandan kaçar gibi. İşte bu Tower of Hell. Oyuna her girişimizde birinci olacak gibi girdik. Her seferinde umudumuz vardı. Ama her girdiğimizden birkaç saniye sonra sinirlendik, üzüldük, klavyeye vurduk, mouse'u kırdık. Abi çileden çıktık. Nasıl bir oyun bu Tower of Hell? Buna benzer oyunları bu kadar oynamadık. Ama bunu kaybetsek de sürekli oynuyoruz. Bunun bir psikolojisi vardır elbet ama kim açıklayacak ki? Bence birileri açıklasın. Artık bu kadar kişi kafayı yemesin ya. Artık bu kadar insan bu oyun için kafayı yemesin. Sadece proların birinci olduğu bir oyun. Yani biraz az bilenler, yani biraz az oynayanlar, yani arada bir girenler hep düşüp parçalanacak mı? En çok üzüldüğüm de oyuna her girdiğimde bana şunu hissettiriyor. Bugün bu kuleyi çıkacaksın. Ama çıkamıyorum. İşte çıkamıyorum arkadaş.
Hoşunuza gitti değil mi? Sizi gidi sizi. <laughs> Hadi video devam ediyor. Bak devamını da izleyin ha. Hadi bakayım. Teşekkürler. <laughs> Tebrik ediyorlar. Şöyle bir dizilin bakayım. Allah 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 şunlara bak ya. Canavar bunlar ya.
Başlar arkadaşlar, hadi bakalım. <laughs> Deminki birincilikten sonra bir tane daha birincilik alırım yani. Çikolata gibi parkurlar var zaten. <laughs> Çikolata parkur. Hop. Abi dur. <laughs> Abi bu oyun tam bellik. Dur şunu şuradan gideceğiz. Yanlış taraf. Oradan gidilmez dostum. Aa, gitti la. Bayağı gitti. Burada şifre var ha. Lan gittim. Eyvah. Lan, lan. <laughs> Düşe düşe aşağı düştüm. Tüh, kötü oldu. Birinci olan var mı bizden? Yok. Abi her parkur güzel burada. Hepsi tam prolara göre. Gerçek prolar bu parkurlarda arkadaşlar. Yani öyle sinir bozucu parkurlara gerek yok. O kadar. Ya dur. Buse dur. Allah, geçemiyorum. Yürüyerek geçmek gerekiyormuş. <laughs> Bitirmişler ya arkadaş. Biz daha yeni başladık. Bitirenler var. Abi parkur dediğim böyle olur. <laughs> Gece parkuru. Ya kesin ben diyeceğim. Allah ya. Üf. Ayşe bitirememiş. Bir kere de Ayşe için bir tur daha atalım. Bakalım Ayşe bitirebilecek mi? Evet. Allah, sıkıştım orada. <laughs> Allah, gittik. Allah Allah. Lan ne oluyor? Yine ben Tower of Hell'e döndü olay. <laughs> Erken hoplamayacaksınız arkadaşlar bu oyunda. Hoplama. <laughs> Zıplama. Görünmüyor ki şu top. Şu top görünmüyor. Ufak bir top var orada. Ufak bir daire var orada, görünmüyor ya. Evet, şu anda gayet iyi gidiyorum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyinin de ötesinde iyi. Evet, şu anda mor bölgedeyim. En sevdiğim bu petekler arkadaşlar. Şöyle aradan yürüyorsunuz ya. Sadece bir yürüyerek parkur geçmek. Ya bu Tower of Light'a bayıldım. Bayıldım, bayıldım. elli sefer söylesem de yine bayıldım. İşte bu, işte bu, işte bu. Allah. Ay, işte bu. Ay, demin bitirdiğim parkur değil mi bu? Aynı parkur. Evet, yine aynı parkur bitirdim. <laughs> Herkes gelsin bakalım. At kafası falan da bitirmiş. Abi ilk ben bitirdim diyor. Ha, Buse ilk bitirmiş. Evet, herkes bitirdi mi? Hadi bakalım bir de Muhammed için oynayalım. Ne güzelmiş bu ya. Arkadaş parkur. Parkurlar çok tatlı değil mi ya? Muhammed bak, senin için kolay parkur geldi. Bunu da bitiremezsen artık ne diyeyim ben sana. Bir dakika kaldı. Ya hızlandırmayın şunu. Niye hızlandırıyorsunuz ki? Zaten oyun kısa. Bitiremedim. <laughs> Ben bitiremedim vallahi. Muhammed sen ne alemdesin? Muhammed bakayım bitiriyor mu? Muhammed nerede Muhammed? Hadi Muhammed. Hadi Muhammed, seni bekliyoruz. Hadi be Muhammed, bitirdin mi? Ne oldu? Ne oldu Muhammed? Abi ben bitirdim sayıyorum diyor. <laughs> Tamam Muhammed, seni de öyle sayalım. Yağmur'u da bitirdi sayıyoruz. <laughs> Onu takip etmedim çünkü onu yeni ekledik.
Bizim için çok eğlendiğimiz güzel bir oyun oldu. Bakın herkes şu an çok mutlu. Onların o mutluluğunu görmek beni daha da mutlu ediyor. Şu an izleyen sizler bu dakikaya kadar, yani sonuna kadar geldiniz. O yüzden daha da mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım hayatınız hep iyi olur ve hep başarılı olursunuz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bay bay.